Evet, Çapa Şehremini Pazarı'ndan devam ediyorum. El sağlayayım böyle. <laughs> Bu influencer masalarından burada da var. Çay bardakları falan var. Şunlar ne şirinmiş ya. Tuzluk biberli gülen suratlı. Böyle tepsiler falan var. Şöyle tepsiler var bakın. Elekler var. Böyle plastik ürünler var. Şöyle saklama kaplarından var. Leğenler var. Dört nolu <laughs> yumuşak leğen diyor. İnce mi? Aynısından bende var bunun. Hiç ince değil valla. Ben hep kullanıyorum. <laughs> Bunlar ne kadar? Merak ettim. kırk liraymış. Aynısından ben kullanıyorum. Yumuşakmış bu. Ha, güzel bence. Kolay gelsin. yirmi beş lira diyor böyle. otuz üzüm. Hoş bulduk. <laughs> kırk kiraz var. Kirazın fiyatı yazmıyor. Pahalı herhalde. Burada yirmi yirmi diyor. Burada otuz diyor biber. Dolmalık biber otuz. otuza yeşil biber. yirmi. yirmiye sivri biber. Patlıcanın kilosu yirmi. Kabağın kilosu yirmi. <laughs> Tatlı biber <laughs> boş çok yazıyor. on beş lira. <laughs> Esnafımızı çekiyor. <laughs> elli T L domates çok pahalı değil mi ya? Gül pembe bu otuz beş, otuz, salatalık on beş, on beş diyor. İçinde bakın böyle burada örnek olsun diye açıp göstermişler. Güzel bir pazarlama taktiği. Taktiği, <laughs> taktiği. Şu anda saat altı geçiyor arkadaşlar. Pazar yavaştan toplanıyor ama hala tezgahlar açık gördüğünüz gibi. Çapa Şehremini pazarındayım. Kabataş Bağcılar tramvayına biniyorsunuz. Çapa Şehremini durağında iniyorsunuz. Sonra Görgülü Plus ile Hasan Usta Tatlılarının arasında yer alan caddeden giriş yapıyorsunuz. Dümdüz yürüyorsunuz hiçbir yere sarpmadan yani. Adres tarifi bu kadar. Çok kolay ulaşım. Gidiş dönüş tam akbil yirmi T L tutuyor. Acı, acıymış kilosu yirmi. Kıvırcık diyor yirmi. Kıvırcık salatası soğan on lira diyor. Roka beş limonlar falan var. Son kalmış. Burada böyle yufkalar mufkalar, ekmekler var. Zeytinler yüz diyor, elli diyor, altmış, yüz yirmi, yüz otuz. Şurada sarımsağın kilosu yetmiş diyor herhalde. İyi bir sarımsak olsa gerek. Kilosu on beşe soğan var. Trafik sıkıştı arkadaşlar. Kilosu on yedi buçuk, üç kilosu elli diyor. Özel kızartmalık patates diyor. Kızartmalık yirmi beş T L, yirmi beş T L. Bu iyi görünüyor mesela. Evet, burası bitti mesela. Burada kumaş mumaş göremedim ben. Bir de diğer tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Diğer tarafa nereden döneceğiz acaba?
Şuradan dönüş var mı? Yok galiba. Orası da böyleydi. Ne diyor? Bebe havuç. Ha, baby carrot dedikleri. Seviyorum. Hoş bulduk. Şu reyhan mıydı ondan? Kişniş ot diyor. Buradan dönelim bakayım. Kapatmadan videoyu diğer tarafa da gidebilecek miyiz? Çengelli iğne falan da var bakın. Şöyle baharatlar satıyor. Paketi on diyor. Yumurtanın kolisi altmış diyor. yetmiş diyor. seksen diyor. Süper günlük doksan. Gittikçe artıyor. <laughs> yüz. Kredi kartı geçerliymiş arkadaşlar. Böyle peynir fiyatları da böyle. Şöyle bir pazar, küçük bir pazar burası zaten. Daha çok buralarda oturan insanlar geliyor. Fatih çevresinde oturan insanlar geliyor buraya. Şöyle hızlıca gidelim şu taraftan. Kavunun tanesi elliymiş. Büyük ama kavunlar var. Bu arada bazı sokaklarda ikinci el ürünler falan da satılıyor. Böyle bit pazarı gibi tabak çanak falan satanlar da gördüm ama sadece bir iki tezgahta vardı. Yani her yerde çok yok. Saat akşam altı geçtiği için birazcık pazar şu anda rahatladı. Az kişi kaldı. Ama satış devam ediyor. Tezgahlarda herkes toplamadı. Toplayanlar da vardı da herkes toplamıştı. Niye videoları ara verdim? Çünkü bilgisayarım bozuk arkadaşlar. Bilgisayarda kesip biçme işlemlerini, edit işlemlerini yapıyordum. Artık yapamıyorum. Benim aslı süt mısır diyor. Fiyat yazmıyor. Mısır ne kadar? altı tanesi elliymiş. Ee, geçen sene altı tanesi yirmi miydi? Neydi değil mi? Pahalı geliyordu, almıyorduk. Aa, bunu çok severim bu. Tam resimlik patlıcan değil mi? Ay. <laughs> Arkadan bir çarpma olayı yaşandı. Trafik kazası. Öne doğru zıplatmak suretiyle beni. <laughs> Domatesin içine bakar mısınız? Kilosu yirmiymiş. Evet, devam ediyoruz. Aa, şu ne güzelmiş ya, Lee Cooper yazan. Çok güzelmiş. Arkası da şey, halter kesimi olan. Şu Lee Cooper yazan ne kadar şu? Şu ne kadar?
Bir tane kaldı elli lira.
elliymiş. Bayağı güzel vallahi, rengi şey yapmasam da gri olsa iyiymiş. Bakın böyle dantelli de var. Bunlar ne kadar oldu?
O da elli lira.
yirmi idi bunlar bir ara ya. yirmi yirmi beş falan da elli ne zaman oldu? <laughs>
Her şey uçuyor abi.
Evet. elli olmuş arkadaşlar bunlar. Haberiniz olsun. Teşekkürler. Şöyle kot tişörtler falan var. Ben yirmiye almıştım en son bir tane pazardan. Şurada elli lira diyor. Bakayım şuraya. Battal boy penye boyan diyor. Şöyle bir şey. yüz T L diyor. Şuna elli diyor.
yüz T L, erkek tişört diyor elli. Erkekler için bir şey var mı diye soranlar elli lira falan diyor.
O yetmiş.
Burada da böyle iç çamaşırları falan var. Şurada böyle elbiseler var. Şu çok güzelmiş ya. Kaneviçe gibi olan. Şu siyah üzerine kırmızı olan çok tatlıymış. Tam böyle yazlık yerlerde altına sandaletla giyindik. Fiyat yazmıyor. Şuna bakalım. Bu da güzelmiş. İnce bunların kumaşı. Rahat olur. Bu pomponlar da çok şirin oluyor. Ve böyle tunik gibi kısa bu. Ben neredeydi o? Şunu beğendim. Bu kaneviçe yapmışlar. Şöyle püskülleri var. Şunun fiyatını merak ettim ya. Bir de böyle şeyler var. Şu da güzelmiş ya. Şunun boyunu birazcık kısaltsalarmış. Şu da bitseymiş bence. Çok daha tatlı olurmuş. Böyle bir şey var. Arkası püsküllü püsküllü. Bir fiyat soralım, merak ettim.
Tamam yüz ver, problem yok.
Şu siyah olan ne kadar acaba?
Beş yüz altmış lira.
Adam da hiç bakmıyor şu anda. Şurada şapka var. Şu siyah olan ne kadar şu? beş yüz altmış. Peki şu beyazlı lacivertli?
E, İBAN'a gönderirsen al, İBAN'la gönder. İBAN'a atarsın, tamam.
dört yüz altmış. Teşekkürler. Buradan daha önce ben meyve sebze almıştım ama şu anda kırmızı lahana göremiyorum. Vay sekiz. Çok iyi fiyat. on liraydı ben aldığımda. <laughs> sekiz şu anda. <laughs> Aa, kabak yedi buçuk mu? Ama kabaklar da maşallah yani şey gibi. Bostan patlıcanı boyunda kabak. <laughs> Vallahi kızartmalık güzel olur aslında. Halka halka yapıp sonra ortadan ikiye böleceksiniz. Üzerine bir yoğurt, tam bir yaz yemeği. Abi çok tatlıymış. on lira diyor buraya. Çok güzel ya. Defolu mu bunlar ne böyle? Arkası uzun, önü kısa mı? Small diyor, plan bir. Ha, defoluymuş. Ben de diyorum on lira nasıl oluyor? Güzelmiş çünkü. Öyle diyor, kotonun.
Oğlum kayışı bile şey be.
Swing into action. Burada da defo var. on lira iyi fiyat tabi de. Defosuz olsaymış iyiymiş. Esnaf muhabbetini. <laughs> Şu da şirinmiş ama burada da bir şey var ya. on liraydı arkadaşlar. Yani gelip karıştırabilirsiniz. Bir şeyler bulursunuz belki, belli olmaz. Burada gözlükler var. Bunlar ne kadar acaba? Şu gözlükler güzel duruyor bence. Şunlar ne kadar? elli mi? elliymiş. Güzel vallahi, bir deneyeyim bakayım şunu, merak ettim. Sizi burada kapatayım mı arkadaşlar? Şurada şöyle şeyler var. Ben de buradayım. <laughs> Ben de eridim yani. Sıcaktan kırmızılar falan da var. Bakın şöyle. Evet, şurada kapatayım arkadaşlar. Birazdan açarım.